Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sebahattin Yazıcı. Bugün gelecek tahminleriyle meşhur olan Simpsonların tanıttığı sanal paralar, diğer ismiyle coinler videosuyla birlikteyiz. Öncelikle videoma geçmeden evvel bir videomda anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir sevgili arkadaşlar. Trump'ın Amerika'nın başkanı olmasından tutun da İkiz Kule saldırısı ve bunlar gibi birçok tahminde bulunan Simpsonlar çizgi filminin bu dönemki tahminlerinin birçoğu sanal paralar ve teknolojileri hakkında. Bu sanal paraları nasıl tanıttılar ve bu sanal paralar hangi teknolojiyle çalışıyor? Bugünkü videomuzun konusu bunun hakkında olacak. Hepinize iyi seyirler sevgili arkadaşlar. Simpsonlar çizgi animasyonundan aldığımız bu görüntüler Kozmos ağı ve Atom Coin'den bahsediyor. Kozmos ağı blockchain sektörünün en büyük problemlerinin bazılarını çözmek için geliştirilmiş bir proje olarak kendini tanıtıyor. Birbirine bağlı olan blockchain ağlarından ekosistem oluşturan bir teknoloji. Kozmos ağının Atom tokeni ise 261 milyon maksimum arza sahip. 200 milyonu şu anda piyasada dolaşımda. Kalanları ise Atom Coin stake edenlere veriliyor. 2020 yılında piyasaya çıkan Atom Coin o dönemde 0.1 USD'den satılıyordu. Yani 1 sentten. Şu anda ise 12 USD. Haliyle ilk yatırımcıları yüksek oranda kar etmiş gibi gözüküyor ve kar etmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Profesör Frink'in gelecek ekonomisi olarak bahsettiği bölümden aldığımız bu görüntüler Amerika'nın Silikon Vadisi'nde faaliyet gösteren Ripple şirketinin merkeziyetsiz uygulaması olan XRP coin'i hakkında. Toplamda 100 milyar XRP coin vardır. Şu anda ise 45 milyar dolaşımda. Kalanları ise şirket giderleri için belli periyotlarla kilitli cüzdanlardan çıkartılıp dolaşıma sürülüyor. XRP coin'de herhangi bir madencilik sistemi yok. Ne Proof of Work ile ne de Proof of Stake ile çalışmıyor. Transferlerini komple Ripple şirketi onaylıyor. XRP Coin 2012 yılında piyasaya sürüldüğünde 0.005 sentten satılıyordu. Videomuzun çekildiği tarihte ise 0.85 sentten satılıyor. Haliyle ilk yatırımcıları çok kar etmiş gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Videoda gördüğünüz TenX yazıları e-para ödeme sistemine sahip bir ağ. TenX ağı Visa ile anlaşarak blockchain ödeme sistemini kurmuş bir teknoloji. TenX ağına kayıt olarak cüzdanınızda veya kartınızda Bitcoin, Litecoin veya Ethereum depolayabilir ve ödeme aracı olarak kullanabilirsiniz. Sanal para teknolojisinin gelecekteki en büyük e-para ödeme sistemi olacak gibi duruyor.
Simpsonlar çizgi animasyonunun farklı bölümlerinden aldığımız bu görüntüler Pi Network ağından bahsediyor. Pi Network ağının Pi Coin'ini bu videomuzun çekildiği dönemde hiçbir borsada satışı yapılmıyor. Stanford Üniversitesi doktorlarının geliştirdiği Pi Coin'e sahip olmak için önce telefonunuzun uygulama marketinden Pi Network uygulamasını indirip ve bir kişinin referans koduyla kayıt olmanız gerekiyor. Sizin için referans kodumu videomun altında bıraktım. Kayıt olduktan sonra bulut madenciliği günlük olarak aktif etmeniz gerekiyor. 10 milyon ve katları oranda kullanıcıya erişince kazanılan Pi Coin blok ödülleri yarılanıyor, yani azalıyor. Pi Network ağı gelecekte nasıl bir yol izleyecek bekleyip göreceğiz veya bu coin kalıcı olacak mı? Simpsonların dediği gibi. Bu görüntülerde ise sanal paraların atası olan Bitcoin'den ve altcoin olan Litecoin, Dogecoin ve Filecoin'den bahsediyor. Bu coinlerin ortak noktası ise açık kaynaklı kodlarla kullanılarak üretiminde ve transfer işlemlerinde Proof of Work ile çalışması, yani iş kanıtıyla çalışması. Simpsonların gelecek olarak anlattığı bu sanal paraların tamamı ilk yatırımcılarına çok büyük paralar kazandırdı. Gelecekte kazandırmaya devam edecek gibi gözüküyor. Videomuzu sonlandırmadan evvel şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu anlattıklarım asla yatırım tavsiyesi değildir. Bunu unutmayın. Unutmazsanız sevinirim. Videomuzu beğenerek bize destek olabilir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.